Evlatları, bugün nasıl panel alırız onu göstereceğim. İçinizdeki bazı orospu evlatları panel almayı falan bilmiyor. Arkadaşlar bak burada oyun diye bir yer var. Anladınız mı şimdi? Bak burada üç tane şart var kardeşim. Bak durumunu nokta G G data iki bin yirmi üç yazmak var. Boost olarak bu almak var basarak. Bir de sadece onu invite yaparak almak var. Üçünden birini yapsanız da oluyor zaten. Arkadaşlar C şıkkı için buraya geliyorsunuz. Durum ayarı yapıyorsunuz abi. En basit yer, böyle en basit yöntem bu. Buraya nokta G G data yirmi üç yazacaksınız. Temizleme yapın abi. Kaydet. Yaptınız mı abi? Ondan sonra geliyorsunuz ticket aç, ticket'a. Nerede amına koyayım ya? Ya ticket nerede amına koyayım? Amına koyayım ticket nerede? Ha burada. Tamam. Ha. Geliyorsun abi buraya. Ticket açıyorsun amına koyayım. Açtın mı ticket abi? Yazıyorsun abi buraya. Abi durum. C şıkkını yaptım. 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 Şey istiyorum. Yazacaksın abi. Biz zaten bakarız tamam mı anında. Beyler zaten site linki burada bak. Gözüküyor amına koyayım. Anladınız mı? Burada bak gözüküyor burada. yüz on iki login diye. Direkt giriyor zaten siteye. Buradan gireceksiniz. Eğer girmeyenler için de bilgilendirmede bir şey var. Bir I P adresi var bilgilendirmede. Bak şurada. Bak yüz seksen beş yüz altmış dokuz elli dört elli iki. Buraya da basıp da girebilirsiniz. Anladınız mı? Şu an neye girmiyor bilmiyorum ama normalde giriyor. Hadi görüşürüz.